İbrahim Kırkayak, teşekkürler. Avusturya'dan, Bad Häring bölgesinden mutlu günler dileyelim. Beşiktaş'ın kampını takip etmeye devam ediyoruz. Kampla ilgili tüm detayları sizlere aktarmaya devam ediyoruz ve tabii ki özel röportajlarımızda devam ediyor. Beşiktaş'ın kaptanı Necip Uysal'la beraberiz. Necip'le hem kamp ortamını hem de buradaki detayları tek tek sizlerle konuşmaya çalışacağız, aktarmaya çalışacağız. Necip, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bizler için sizleri duymak, buradaki ortamı sizlerin ağzından duymak çok kıymetli. Bir kez daha teşekkür edelim.
Ben teşekkür ederim.
Necip, tabii artık takımın en tecrübeli futbolcularından birisin. O yüzden bunu sana sormak çok kıymetli. Nasıl bir kamp ortamı geçiyor? İstanbul'da başladınız, burada devam ediyorsunuz.
Evet.
Buradaki ortamı, takımın temposunu senden bir dinleyelim.
Ya tabii İstanbul'da başladık. İstanbul'da daha çok kondisyon olarak çalıştık. Daha çok koşular yaptık. Ya çok ağır geçti İstanbul. Burada biraz daha topla çalışmalar yapıyoruz. Burası hem hava olarak hem bölge olarak çok güzel. Yani şu an çok güzel geçiyor ortam.
Bugün Cenk de bir röportaj verdi yayıncı kuruluşta. O da aynı şeyi söyledi. Antrenmanlarımız çok sert, tempo çok yoğun dedi.
Evet.
Hocanın da böyle bir algısı var. Sanki çok sert antrenman yaptırıyor. Tempo çok yüksek diyor. Katılıyor musun? Bununla ilgili neler söylersin?
Yani algısı yok öyle zaten. <laughs> Ya ben 14 yıldır üst düzey böyle A takımda kamplara geliyorum.
<laughs>
Yani en ağırı bu diyebilirim benim için. Ya zaten sezon başında hoca sezon bittikten sonra herkese program verdi. Yani yapan belli, yapmayan belli olur gibisinden. O yüzden herkes zaten kampa hazır geldi.
Bu kamp öncesinde de çalıştığınız bireysel olarak yani.
Evet. Ya tabii ki herkese ya tabii ki ağır geliyor.
Ona rağmen tempo çok ağır mı geliyor şu anda?
Çünkü sonuçta dediğim gibi hocanın bir sistemi var. Üçlü sistem oynatıyor. Yani bu da biraz daha efor sarf etmenize
Zorluyor mu sizi Necip?
ya zorluyor desem, zorlamıyor desem yalan olur. Zorluyor ama bu iyi bir zorlama. Çünkü bu böyle bir çalıştıktan sonra maçlarda bu bize daha yardımcı olacak.
Sen kariyerinde daha önceki dönemde bu sistemle oynamış mıydın hiç?
Yok, hiç oynamadım.
Peki kendini burada en rahat hissettiğin bölge hangisi? Çünkü aslında yayından önce de seninle konuştuk.
Evet. <laughs> Konuştuk.
Yani mevkin ne diye soracağım sana.
Evet.
Çünkü kale ve santrafor hariç herhalde her yerde oynadın.
Yani hoca beni geri üçlünün ortası sağında gibi düşünüyor. Ben de ortasında daha iyi oynadığımı düşünüyorum.
Necip, biraz senden bahsedelim. Takıma tekrar dönüş yaparız. Zaman zaman eleştirildin geçmiş yıllarda. Ama son yıllarda öyle bir saygı yakaladın ki gerçekten bu takdire şayan bir durum. Nasıl başardın bunu? Yani Necip Uysal dediğinde herkes şu anda yani Necip Beşiktaş'ın evladıdır. Nerede koyarsan, nereye koyarsan oynar, elinden geleni yapar diyebiliyor. Bunu nasıl başardın?
Ya sonuçta çok çalışarak başardım. Ya sonuçta ya iyi Nasıl diyeyim size? 10, 14 tane, 13 tane hocayla çalıştım. Hepsi beni kullandı.
Soracağım hepsini tek tek birazdan.
Tabii tabii. Hepsi sahada bana görev verdiler. Ben de hiçbir zaman çalışmayı bırakmadım. Sonuçta burada 14 yıldır oynuyorum. 400'e yakın maç oynamışım. 8 tane kupa kazanmışım. Yani bunlar kolay şeyler değil. Ya tabii ki bunun en önemlisi çalışmaya borçluyum. Yani özel hayatıma dikkat ediyorum.
Şimdi
Uykuma, yemeğime. Yani bunlar da benim için çok önemli. O yüzden yani bu şekilde diyebilirim.
tabii çok sayıda futbolcuyla çalıştın. Yani sadece antrenör değil, bir dönem beraberdik de.
Evet.
Ben hatırlıyorum o dönemleri.
Evet, evet.
Çok futbolcuyla birlikte olmak bir avantaj mı? Mesela futbolculardan aklında kalan kimler var? Temposuyla, çalışmasıyla ya da tam aksi profesyonel <laughs> olmayışıyla. Kafanda kalanlar vardır elbette.
Ya tabii ki burası büyük bir takım. Her gelen yetenekli zaten. Her gelen de çalışıyor. Öyle çalışmayanını çok görmedim. Tabii ki az çalışan var, çok çalışan var. Ama öyle kafamda kalan Guti kaldı mesela. Guti benim için mesela oynadığım en yetenekli futbolcu o diyebilirim.
Tempo olarak nasıldı Guti?
Yani temposu yüksek değil ama oyun <laughs> zekası yüksekti.
Yüksek mi temposu?
Pjanic de öyle mesela. Pjanic de gördüğüm en yetenekli oyunculardan birisi.
Ama geçen sezon istediğiniz gibi gitmedi mi? Madem Pjanic'ten konu açtın, oraya gelelim. Ne oldu geçen sene Necip? Neden takım istenilen seviyeye bir türlü çıkamadı?
Yani sonuçta biz Beşiktaş'ız. Hedefimiz şu andan itibaren zaten şampiyonluk sezon başlamadan önce. Ya bazen sezonlar böyle geçebiliyor. Herkes de bir yere çok kolay adapte de olamıyor. Ya sonuçta o da çok kolay adapte olamadı ama oyunculuk bakımından tartışılmaz zaten bence, yani yetenek anlamında.
Takım olarak geçen seneyi bir yorumlayabilirsen bize, kaptan olarak takımın kaptanlarından biri olarak. Neden geçen sezon iyi bir başarı gelmedi? Çünkü bir sezon öncesine bakıyorum. Sergen Hoca ile yakalanmış çok kıymetli, çok değerli bir şampiyonluk var sizin adınıza. Ne oldu geçen sene de takım istenilen performansa bir türlü çıkamadı Necip?
Ya bazen böyle oluyor dediğim gibi lig uzun. Bazen iyi başlıyorsun, düşüyorsun. Bazen onu devam ettiriyorsun. Ondan sonra zaten onu devam ettirdiğin sürece iyi olmayı şampiyon oluyorsun. Ya geçen sene bir şekilde bir şeyler olmadı yani. Ya o yüzden oluyor yani böyle nasıl diyeyim size?
Ya çok da hoca değiştiği zaman da yani büyük takım için iyi olduğunu düşünmüyorum ben. Ya sonuçta sürekli bir yeni hocaya adapte olmak zorunda olduğun için o yüzden de faktörler oluyor yani böyle.
Şimdi antrenmanlarda hem teknik ekibi bizler de yeni tanıdığımız için incelemeye çalışıyoruz, hem sizleri incelemeye çalışıyoruz. Birkaç gündür dikkat ediyorum. Antrenmandan sonra Murray Hoca'yla özel olarak konuşuyorsun. Sahada senin yanına geliyor.
Evet.
Ne istiyor senden ya da sizlerden? Siz onlara neler aktarıyorsunuz? Neler konuşuyorsunuz kendi aranızda?
Ya tabii ki şimdi üçlü sistem oynadığımız için onlar bize ne istediklerini anlatmaya çalışıyorlar. Biz de onu sahada uygulamaya çalışıyoruz. İşte taktik idmanlarında bazen ne yapmamız gerektiğini söylüyorlar. Onları konuşuyoruz.
Tabii çok sayıda da genç futbolcu var kampta.
Evet.
Sen de bu yollardan geçtin ve şu anda 14.
Evet.
yılını yaşıyorsun. Nasıl gençlerin performansı, böyle umut vaat eden, seni heyecanlandıran var mı?
Ya vallahi hepsi gençlerimizin hepsi iyi çalışıyorlar. Mesela Kartal iyi. O da sakatlığı vardı, şimdi düzeldi. Onu beğeniyorum Kartal'ı. Emirhan iyi. Yani hepsi böyle devam ederse şans bulacaklarına inanıyorum.
Biraz da yeni sezonla ilgili konuşmaya devam edelim istiyorum. Şimdi taraftarın size her zaman bir ilgisi var. Önümüzdeki sezonla alakalı nasıl bir takım görecekler sahada? Yani bunu ben sadece taktik, teknik anlamda sormuyorum. Nasıl bir sezon başı kampı geçiriyorsunuz? Çünkü senin artık çok uzun yıllar oldu. Kamp ortamı burada çok önemli.
Evet.
Arkadaşlık çok önemli, dostluk çok önemli. Buradaki ortam sahaya da yansıyacaktır eminim. Buradaki ortamı bize nasıl anlatırsın?
Yani kesin yansıyacaktır. Şu an zaten bütün transferlerimizin bu sisteme göre yapılıyor zaten. Ya, sahada yani basmadık yer bırakmayacak bir takım geliyor. Bunu diyebilirim sana. Evet, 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 evet.
Tempodan herkes çok bahsediyor ama yani bu sezon başından itibaren sence sahada olacak mı?
Çok tempolu. Olacak, olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok tempolu çalışıyoruz. Zaten sahanın içinde şimdi kaç, 8, 9 günümüz oldu. Yani inanılmaz fit hissediyor zaten insan. Zaten o 7 günü bir koşularla geçirdik. Şimdi artık topla oynuyoruz. Yani bu bize sezonun içinde yardımcı olacağını düşünüyorum çok.
Şimdi biraz önce sen de bahsettin Necip. Çok sayıda hocayla çalıştım diye.
Evet.
Sayabilecek misin hepsi tek tek? Hatırlıyor musun?
Yani Ertuğrul Sağlam'la başladım.
Evet.
Mustafa Denizli,
Evet.
Carvalhal.
Evet.
Yani arada Tayfur Hoca vardı.
Tamam.
Samet Aybaba,
Evet.
Bilic, Schuster.
Doğru. Heh, onu unutmuştun.
Onu geçtim aradan sonra Schuster,
Evet, onu unutmuştun. Evet.
Şenol Hoca,
Tamam.
Apo Hoca.
Doğru.
<laughs>
Daha var. <laughs> Daha 3 tane daha var şu anda.
Şenol Hoca, Apo Hoca. Sergen Hoca.
Evet. Şu an tamam, Valerien Hoca da var.
Valerien Hoca.
Çok kısa bir hoca.
Şimdi
Çok, hatta şöyle söyleyeyim, yayından önce bana mesaj attı o hoca. Seni altyapıdan da çok iyi çok takip ediyor.
Önder Hoca.
Evet, Önder Hoca.
Yani, tamam.
Ona da selamlarımızı gönderelim. Onu da sana çok selamlar.
Evet, ben de buradan selam. Hepsini saydık.
<laughs> Evet. Peki gerçekten bunu merak ettiğim için soruyorum. Altında herhangi bir farklı bir niyet yok. Beni biliyorsun Necip. Burada sana en çok katkı veren, en çok şey öğrendiğin hoca kim? Hangisi çok iyi anlaştın ya da hangisiyle anlaşamadın?
Ya valla bütün hocalarla iyi anlaştığımı söyleyebilirim. Hepsi de beni seviyor. Ama özel olarak Bilic beni daha fazla böyle bir seviyordu. Şimdi Valerien Hoca da öyle. Ona da aram iyidir şimdi. Yani bunlarla daha iyi anlaştım.
Necip, yavaş yavaş son bölüme geliyoruz. Saha içine dönmeden önce biraz da özel hayatından bahsedelim istiyorum. Mutlu bir evliliğin var.
Evet abi.
Bir kez daha tebrik edelim. Nasıl gidiyor evlilik hayatı?
Teşekkür ederim.
Memnun musun bu ortamdan? Çünkü futbolda aile hayatının çok kıymetli olduğu hep konuşulur.
Evet.
Bu sana nasıl yansıdı?
Yani çok memnunum. Eşim de Allah'a şükürler olsun çok iyi bir insan. Vallahi şu an çok güzel gidiyor. İşte Allah bozmasın.
Peki senin saha içine yansıdı mı evlilik? Yani o düzenli hayat, zaten çok düzenli bir hayatın vardı ama yine de farklı bir hayata geçiş yaptı.
Ya zaten düzenli hayatım vardı.
Bu nasıl yansıdı sana?
Evet. Ya iyi yansıdı. Şimdi o zaman şimdi idmandan çıkıp eve gidiyorum. Yani ailemle de yaşıyordum ama şimdi eşimle beraberiz. Yani çok güzel. O da çok anlayışlı, iyi niyetli, sağ olsun. Güzel gidiyor şimdilik.
Ona da selamlarımızı gönderelim. Peki yavaş yavaş son bölüme geçiyoruz. Çok sayıda kariyerinde maç var. Sen de söyledin. 400'ün üzerinde maç oynadın. Böyle bir çırpıda sayabileceğin, hiç unutamadığın, olumlu anlamda maç hangisi?
Fener maçı. Kadıköy.
4-3'lük.
Evet, o maç.
Senin gol attığın maç.
Evet, o maç benim için unutulmaz bir maç.
En üzüldüğün maç hangisiydi Necip?
En üzüldüğüm maçta Lyon maçı. Hiç Vodafone'daki. Evet.
Vodafone'daki Avrupa Ligi çeyrek final mücadelesi.
Evet, o maçtı.
Penaltılarla elendiğiniz maç.
O maça üzülmüştüm. İki maça.
Evet, peki. Necip, yavaş yavaş sona geldiğimizi söylemiştik. İstersen biraz önce de anlattın ama biraz da futbol sonrasını konuşalım seninle, noktalayalım. Nedir planın? Yavaş yavaş artık futbolun son yıllarına geliyorsun ama tabii Atiba var.
Son yıllarına gelmedik daha.
Yani Atiba'yı gördükten sonra evet, o da şu anda orada oturuyor.
<laughs> Atiba 40 oldu. Yok, biz de daha gelmedik ya. Daha oynarız.
Evet.
Allah sakatlık vermezse inşallah.
Kaç yıl daha düşünüyorsun?
Ya onu bilemem şimdi. Şimdi bir şey söyleyemem ama Allah sakatlık vermediği sürece bakalım, göreceğiz ne kadar gideceğe kadar. Ya tabii ki futboldan sonraki düşüncem hocalık yapmak.
Ya zaten 12-13 tane hocayla çalıştım. Hepsinden bir şeyler aldığımı düşünüyorum. Bunları da futboldan sonra kendime yansıtacağım.
Cenk de takıma dahil oldu. Cenk'i de teknik kadroda beraber olur musunuz Cenk'le?
<laughs> İnşallah, inşallah.
<laughs>
O da isterse neden olmasın.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Necip. Çok keyifli bir röportajdı.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Kısa olarak taraftara söylemek istediğim bir şey varsa alalım ve noktalayalım.
Çok sağ ol. Ya onları çok seviyoruz. Bütün maçlarımıza bekliyoruz. Bu sene sahada basmadık yer kalmayacak bir Beşiktaş izlettireceğiz.
Çok teşekkürler tekrar kaptan.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdığın için kamp detaylarını da senden öğrendik. Umarız yeniden İstanbul'da da buradaki kampta da birlikte oluruz. Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, değerli izleyiciler, Batarin kampında Kaptan Necip Uysal'la beraberdik. Sözü size bırakmadan önce iki gündür röportajlarla karşınızda oluyoruz. Antrenmanlar basına açık. Buradaki tüm detayları sizlere aktarabiliyoruz. İletişim ekibine de bununla alakalı çok teşekkürlerimizi iletelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.
Çok teşekkürler sevgili Tuna Kaptan'a.